Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hileli Brawl Stars nasıl yüklenir? Yani şu oyun. Şöyle bu oyun. Şimdi ben gösteriyorum hileli Brawl Stars nasıl yüklenir. İlk önce durun bir saniye. Geliyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya Brawl durun bu Ra Brawl Stars A P K hilesi diyorsunuz arkadaşlar. Durun. Ha, yanlış yazmışım. A P K H durun. Şurada çıktı. A, A Brawl Stars A P K hilesi diyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra hemen yükle Brawl Stars altı farklı oyun mobil. Mobil. O değil arkadaşlar, şu. Bakın. Şu. Şöyle Brawl Stars A P K indir hilesi mobil otuz üç nokta yüz otuz sekiz oyununu indir. Bu arkadaşlar, tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Brawl Stars oyunu indir. Buna basmıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı geliyorsunuz. Bakın Brawl Stars şöyle şu en üsttekine basmayın. En üstündekinde kupa kasamıyorsunuz. Şöyle şu ikinciyi şu ikincisindeki şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Basıyorsunuz bu ikindeki şeye. Burada Burada Türkçe yap diyorsunuz. Oyunu indir. Ondan sonra oyunu indir dediğinde oyun indir bir kere daha basıyorsunuz. Karşınıza bir tane ekran geliyor. Ondan sonra o ekranda şey yapıyor. O ekrana basıyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Oyun dosyalar yüklen, yükle diyorsunuz. Yükleniyor arkadaşlar. Ben mesela ben şimdi yükle diyorum. Şu andalık yükleniyor bu. Durun. Bakın. Gidiyorsunuz. Türkçe diyorsunuz. İndir. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki indire basıyorsunuz.
Şuradaki indire basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Zaten burada bakın Brawl Stars ve otuz üç yüz nokta yüz seksen sekiz M A P K indiriliyor. Dur, iptal ya, yükleniyor arkadaşlar. Yüklendiğinde karşınıza dev bir ekran gelecek. Ondan sonra yükle diyeceksiniz. Ondan sonra oyun yüklenecek arkadaşlar. Kesinlikle çıkmayın yüklendiğinde. Videomuz buraya kadar. Like atmayı unutmayın. Brawl Stars hilesini de gösterdim. Daha baş, daha çok hile istiyorsanız buradan gösteriyorum. Sizi seviyorum. Bay bay. Şimdi oyundaki bazı şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Ben bazı şeyleri aldım. Abi ben on, on bin kupa oldum. Colt gelmedi. Bana da gelmedi arkadaşlar. Onu anlamadım. Oyunun sesini biraz kısacağım. Böyle arkadaşlar her karakteri çıkardığınızda kostüm geliyor. Zaten kostüm kendi almanız gerek yok. Mesela şöyle şurada kaş bakın. Şurada çok elmasımız var. Şurada elmasımızı görüyorsunuz. Dükkana giriyorsunuz. Zaten buradan kutu açabiliyorsunuz yani. Ben bütün karakterler, kupa yolundaki karakterler kaldı. Arkadaşlar şöyle. Ben bu arada hileli Brawl Stars olduğu için şeyi kaç grup yaptım. Arkadaşlar bakın Colette bin durun. Colette Colette'in bütün kostümleri var şöyle. Bakın. Yani bütün kostümler var arkadaşlar. Hem oyun oynayabiliyorsunuz hem kupa kasabiliyorsunuz. Yani o ikindeki ikindeki ikin e, orta en üsttekine basmayın. Mesela bakın. Gördünüz mü? Yani bütün Mega Crow, altın. Yani arkadaşlar bütün kos karakterleri çıkardığınızda hesap geliyor. Bakın. Mesela şimdi bir maç atacağım ben. Mesela ben şimdi bir maç atacağım. Kupası inik olanla kupa düşmek istemiyorum. Mesela Bibi diyelim. Bu arada böyle kostüm zombi Bibi. Bütün kostümler var yani. Karla oynayacağım arkadaşlar bir el. Kır. Baksanıza yani bütün kostümler var. Sanki oyunun ilk kurulduğu zaman kostümü mesela buyurun. Yani oyunda her şey var.
İndirmek istiyorsanız indirin yani. Çok zor bir şey değil. Abi te- tabletimize ya virüs bulaşırsa, telefonumuza bulaşırsa arkadaşlar virüs bulaşmaz. Merak etmeyin, ben virüssüz olanını size gösteriyorum. Bire, bire tıklarsanız kupa kasamıyorsanız tabletinize virüs geçiyor. Normal Brawl Stars gibi. Ama abi benim arkadaşım normal hileli Brawl Stars oynamıyor diyorsunuz değil mi? Abi benim arkadaşım normal Brawl Stars oynamıyor değil mi? Mesela ben şu andalık vuramıyorum arkadaşlar. Sprout. Mesela biz şu andalık bu maçı kaybettik. Ben vuramıyorum çünkü. Sprout, Carl, kupa kasamıyorsunuz. Onları da Sprout'a vuruyorum ya ben. Mesela yani ama senin arkadaşların hileli Brawl Stars arkadaşlarına indirmek istiyor. Bakın geri gelmiyor yani. Aksesuar fırlattım. Aksesuarla öldürebilirim. Oo güzel. Yani Broad, Colt. Colt çok çok istiyorum Colt'u. Arkadaşlar Colt alan olursa bana haber versin. Yani bu kadar. seksen beş kupa düşüyorsunuz arkadaşlar kupalı bir karakteriniz olursa. Maçı kazanırsanız elmas kapmaca, e, kutu kırmaca, yani hesaplaşma seçerseniz şey oluyor. yüz seksen kupa geliyor. Çift hesaplaşma, tek hesaplaşma. Çift hesaplaşma ve tek hesaplaşmada yüz seksen kupa geliyor. Ben şimdi sıfır kupa olduğum için ben kupa düşmüyorum arkadaşlar. Burada kutularınız oluyor. Bana sadece altın bakın. Sadece altın. Altın. Yani altın abi altın. Sadece altın arkadaşlar. Neyse videomuz buraya kadardı. Benden de yani Tara'nın bütün kostümleri de var. En sevdiğiniz karakter mesela e, şey diyelim. Piper diyelim. Piper'ın bütün kostümleri var. Yani Piper'ın bütün kostümleri, yıldız güçleri. Yani hepsi var arkadaşlar. Almak isterseniz yüklemeyi unutmayın. Bye bye.